Başbakan Davutoğlu diyor ki, Türkiye'deki istihdam artışı dünyadaki en yüksek artışlardan biridir. İş gücüne katılım Türkiye'de süratle artıyor. İstihdam oranlarında çok ciddi iyileşmeler var. Türkiye'de bugün 2015'in Ocak ayında işsizlik son 5 yılın rekorunu kırdı. 2 milyon 579 bin genç işsiz var. Beceriksizliğiyle halkını işsizliğe mahkum etmiş yeni bir Türkiye.
Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Her 5 gençten biri işsiz. İşsizlik budur. Bu işsizliktir.
Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Yaşanacak bir Türkiye geliyor. İşsizi olmayan bir Türkiye. Her yıl ek olarak 1 milyon işsize iş imkanı sağlanacak. Yaşanacak bir Türkiye için gelin oy verin.
CHP.